Merhaba dostlar. Bu videomuzda Muharrem ismini analiz edeceğiz. Muharrem ismini Arapça harflerle yazdığımızda Mim, Ha, Ra, Mim harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 488'dir. İsmin ebcedine göre esması Rabbimizin Ya Fettah esmasıdır. Celle Celaluhu. İsmin ebcedine göre değerli taşı kıyanit taşıdır. Muharrem isminin uyumlu isimlerine baktığımızda Hülya, Zeynep, Ayla, Mevlüde, Yasin gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. İsminizde M harfi varsa karakterinizle alakalı şunları söyleyebilirim. Bu kişiler üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır. Ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır. Ve duygularının güçlü olduğundan dolayı aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabii duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ruhsal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir. İsminizde eğer U harfi varsa bu kişilerin karakteriyle alakalı şunu söyleyebiliriz. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine hani harfle de alakalı içine her şey konulan bir kaba benzer.
Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, hani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazıları bu insanlar için şey der, ya bu da çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. İsminizde H harfi varsa H harfi merdivene benzer. Hayatta bütün güçlükleri yenmeye işarettir. İçinde ise hayatta öne çıkan o merdivenli yolları ağır ve emin adımlarla geçer bu insanlar. Yine bu kişiler kardeşlerim, bu isimler, bu karakterler böyle işkolik insanlar. Çalışmayı çok severler. İşlerine aşık insanlardır yani. Para kazanmayı, çalışmayı ve başarmayı sevdikleri için haliyle para kazanmak da zaten kaçınılmaz olur. Çalıştın, başardın, emeğin karşılığını alırsın zaten, değil mi? Para kazanmak bu insanlar için önceliktir. Sakin ve durağan bir kişiliği ifade eder bu insanlar değerli kardeşlerim. Sürekli böyle bir arayış içindedirler. Sakin yapınızdan sizi kurtaracak birinin arayışı içindedirler. Hayatta karşılaşabilecekleri bütün güçlüklerin üstesinden gelebilecek güçtedirler sevgili kardeşlerim. Başarıya ağır ağır ama emin adımlarla ilerlerler. Başarıya ulaşmak için biraz bu insanların tabii yeteneklerini de kullanmaları lazımdır. Ondan sonra inişli çıkışlı yolları tedbirlere uyarak çıkarlarsa başarmamaları için hiçbir engel yoktur değerli kardeşler.
İsminizde A harfi varsa karakter analizine baktığımızda şunları söyleyebiliriz. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder. Sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken. Bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. Sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz. Tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. İsminizde R harfi varsa karakterinizle alakalı, analiziyle alakalı karakterin şunu söyleyebilirim. Bu kişiler böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Yani etrafında seçtiği insanların zeki olmaları, entelektüel olmaları, güzel olmalarından, yakışıklı olmalarından daha kıymetlidir sevgili dostlarım. Eğer isminizde E harfi varsa karakterinizle alakalı şunu söyleyebilirim. İnsana zihin gücü ve kültür zenginliği veren böyle enerjileri vardır, davranışları vardır. Bu insanlar böyle müzisyenlik konusunda ve konuşma konusunda yetenekli insanlardır. Enerjilerini başkalarına verdiği için biraz böyle çabuk tüketir. Yani atak olamazlar çok fazla. Bir de hayal güçleri çok geliştiği için düşle gerçeği birbirine çok karıştırırlar sevgili dostlarım. Bu insanlar ruhsal karışıklık bu insanlarda vardır. Yani üzüntü ve sevinci bir arada yaşayan, ruhsal gelgitleri olabilen kişileri efendim ifade eder. Bu insanlar böyle çok fazla ilgi alaka duymak isterler. Zihin gücü ve kültürel açıdan zengindirler.
Konuşma yetenekleri, hitabet yetenekleri ön plandadır. Müzikal manada da ses olur, dinleme olur. Yani müzikal yetenek sadece şarkı söylemek değil, bazılarının kulağı çok sağlam oluyor mesela. Hayatın olmazsa olmazlarından birisi de duygusallıktır bu insanlarda. Ve hemen hemen %90'larında böyle biraz cinsellik de hocam ön plandadır. Sözlü veya konuşmaya dayalı bütün meslek dallarında başarılı olurlar. İsminizde M harfi varsa karakterinizle alakalı şunları söyleyebilirim. Bu kişiler üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır. Ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır. Ve duygularının güçlü olduğundan dolayı aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabii duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ruhsal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir.